Merhaba değerli Şair ve Şiir kanalı takipçileri. Bu hafta sizlere edebiyatımızın bir başka değerli ismi olan Cemalettin Seber'i tanıtacağım. Bu ismi duymamış olmanız çok normal. Çünkü şiirlerini bize Cemal Süreya adıyla bırakmıştır. 1931 yılında dünyaya gelen ve henüz 59 yaşında, yani 1990 yılında aramızdan ayrılan çok değerli bir edebiyat insanıydı. Süreya birden fazla takma ad kullanmıştır. Fakülte dergisi Kazgan'ın yayın kurulu başkanı olmuş ve dergide Cemasef takma adını kullanmıştır. Pazar Postası ve Vatan Gazetesi'ndeki yazılarında Osman Mazlum, Ali Fakir, Doktor Suat Hüseyin, Papirüs dergisindeki şiir çevirilerinde Hasan Basri, Mülkiye dergisinde karikatür ve desenlerinde Charles Suares, Çağrı gazetesinde ise Suna Gün, Su dergisinde Ali Hakir, Hüseyin Karayazı, Adil Fırat takma adlarını kullanmıştır. Çok renkli ve çok enteresan bir kişilikti. Şiirle ilgili görüşlerini bize şöyle aktarıyor. Tabiat ahlakı kovuyor. Nerede bir ahlak türemişse orada tabiatla ahlak çatışma halinde. Sanatı doğuran mutlaka bu çatışmadır demiyoruz. Ama sanatı besleyen bu çatışmadır diyoruz. Tabiat sanatla kurulu düzene baş kaldırıyor. İtiyor onu. Hafife alıyor, bozuyor, ağlıyor. Sanatlar içinde bu özelliği en çok taşıyan da şiir sanatıdır. O kadar ki bu konuda birçok sanatların genel meselelerini şiir üstünden tartışmak yersiz olmaz. Çünkü Novalis'in de sözünden geldiğimiz nokta şudur: her sanat şiire dayanır, hatta şiir bile. Bu düşünceyi içselleştirdiği Dilekçe şiirini şimdi sizlere yorumluyorum. Sokağımsan, ben anahtarı çevirdiğim zaman kapanan evin kapısı değil, senin kapın olsun açılan. Adresimsen, mektuplarım doğru dürüst gelsin. İki kişi telefonla konuşurken olmayalım hemen üç kişi. Kentimsen, başka kentler de girsin araya. Daha bir sevinçle katılayım şenliğim sen. Her şeyi yaz, tarihim sen. Ama her şeyi. Dilim sen, sen de koru biraz dilliğini. Düşüncem sen, kız kardeşim pencereyi açsın, sorguçlu bir ışık aracılığıyla gün yenisi doğsun içeri. Uzat saçlarını Frigya, yarim sen, yurdumsan, söz ver Anadolu.
Devlette çalıştı. Çeşitli görevlerde bulundu. Çanakkale'de müfettişken Çanakkale Savaşı'nda kullanılmış topları hurda diye satmaya çalışanlara engel oldu. Ve o topları ait oldukları Çanakkale şehitliğinde hala görmemizin nedenidir. Vatan sevgisiyle dolu kalbiyle bize şöyle şiirler armağan etti. Afyon Garı'ndaki küçük kızı anımsa. Hani trene binerken pabuçlarını çıkarmıştı. Varto depremini düşün. Yardım olarak batıdan gönderilmiş bir kutu süt tozu ve süt yeni. Adam süt tozuyla evinin duvarlarını badana etmişti. Karısı ise saklamıştı ne olduğunu bilmediği süt yeni. Kulaklık olarak kullanmayı düşünüyordu onu kışın. Vatan yanında insanlığa da ayrı bir önem verirdi. Annelerimizin yeri hep ayrıydı ama onun sayesinde babalarımızın da ne kadar önemli olduğunu hatırladık. Bu şiirle döneminde babalarını kaybedenlerin sesi, soluğu olmayı başardı. Şimdi yorumluyorum. Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum. Yıkadılar, aldılar götürdüler. Babamdan ummazdım bunu, kör oldum. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim. Lambanın biri söndü, gözümün biri söndü, kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak, şöylelemesine maviydi, kör oldum. Taşlara gelince, hamam taşlarına. Taşlar pırıl pırıldı, ayna gibiydi. Taşlarda yüzümün yarısını gördüm. Bir şey gibiydi, bir şey gibi kötü. Yüzümden ummazdım bunu, kör oldum. Siz hiç sabunluyken ağladınız mı? Ve kendi dizeleriyle bir veda şiiri bıraktı bize. Biz de bu şiirle bu haftaki yayınımıza bir kez daha veda ediyoruz. Dün ölüm yılıydı büyük şairin. Kendisine saygılarımızı sunuyoruz. Ölüyorum Tanrım. Bu da oldu işte. Her ölüm erken ölümdür. Biliyorum Tanrım. Ama ayrıca aldığın şu hayat fena değildir. Üstü kalsın. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.